Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Adınızı soyadınızı öğrenebilir miyiz?
Ahmet Çolak.
Ahmet Çolak.
Evet.
Ahmet mi? Nerelisin?
Yozgat.
Yozgatlısınız. Peki Ahmet Bey, kaç yıldır Pendik'te yaşıyorsunuz?
25.
25 yıldır. Peki kaç yaşındasınız?
44.
44 yaşındasınız. Evli misin Ahmet Bey?
Bekar.
Bekarsın. Peki genç kızlara bir mesajın var mı? Evlenmeyi düşünüyor musun?
Evlenmeyi düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Yani tekliflere açık mısın?
Evet.
Tekliflere açıksın. Peki ne iş yapıyorsunuz Ahmet Bey?
Serbest.
Serbest çalışıyorsunuz. Ama Pendik'te insanların birçoğu sizi tanıyor ve çok seviyor.
Evet.
Çok geziyorsunuz Pendik'te, değil mi?
Doğrudur.
Özellikle nerelere uğruyorsunuz? Gazetecilerle pek sıkı fıkı olduğunuz söyleniyor.
Evet.
Değil mi? Bütün gazetelerle çalışıyor musunuz?
Yok.
Hangileriyle çalışıyorsunuz?
Pendik.
Pendik'te çalışıyorsunuz. Peki belediye başkanımızla aranız nasıl?
İyi.
Yani herhangi bir sorun yok, değil mi?
Yok.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Yok.
Hiç aşık olmadınız mı?
Yok.
Yani sizin gönlünüzü çalan bir hanımefendi çıkmadı mı?
Yok.
Henüz çıkmadı diyorsun. Ama yani böyle bir şeye de kalbimin kapıları sonuna kadar açık diyorsun, değil mi?
Evet.
Açık. Peki. Peki nerede oturuyorsun Ahmet Bey?
Gebze.
Gebze'de oturuyorsun. Gebze'den her gün Pendik'e mi geliyorsun?
Evet.
Peki Gebze'den Pendik'e niye geliyorsun da Gebze'de takılmıyorsun? Sebebi var mı?
Gebze kimse yok ki.
Gebze'de kimse yok. Pendik daha mı canlı diyorsun?
Evet.
Ha, Pendik'i seviyorsun sen.
Doğru.
Bir de senin şey yaptığın görünüyor. Şoför arkadaşlar senden çok memnun. Trafik sıkıştığı zaman sen gönüllü fahri trafik memurluğu yaptığın söyleniyor. Doğru mudur?
Doğrudur.
Araçlara yol veriyorsun.
Evet.
Trafiği açıyorsun. Bu seni mutlu ediyor galiba, değil mi?
Evet.
Peki. Kaç gibi geliyorsun Pendik'e?
10 gibi.
10 gibi. Eve kaç gibi dönüyorsun?
5.
5 gibi dönüyorsun. Peki yani buradaki esnaf arkadaşlarla ilişkilerin nasıl? Sana maddi manevi destek oluyorlar mı?
İyi. Oluyorlar.
Peki. Özelde senin gönlünden geçen, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok.
O, emin misin? Bir düşün, söylemek istediğin bir şeyler vardır. Hayata dair ne tavsiye edersin gençlere, insanlara ne tavsiye edersin?
Bir şey yok. Ne edebilirim ki?
Peki, iyi insan olmak sence nasıl birisi olmak demektir?
Huzurlu olacak.
Huzurlu olacak, evet.
Evli olanlar bayana şiddet görmeyecek.
Şiddet göstermesin. Aa, çok güzel. Başka kafanda bir şey var mı?
Yok şimdilik.
Peki, çok teşekkür ediyorum beyefendi. Çok naziksiniz.